Tekrar herkese merhaba. Bu videomuzda Hegel'in diyalektik materyalizminden bahsedeceğiz arkadaşlar. Diyalektik materyalizm içerisinde konuşacağımız konular, dördüncü konudayız bu arada ünitemizde. Hegel'in doğa üzerinden açıklamaları, daha sonrasında bunun içerisinde barındırılan tez, antitez ve sentez kavramları ve Karl Marx'ın ve Engels'in bu konudaki bakış açıları değerlendirilerek diyalektik materyalizmi anlatmaya çalışacağım size. Şimdi diyalektik materyalizmi anlatabilmem için aslında ilk önce materyalizm kavramını bir açıklamamız gerekiyor. Materyalizm arkadaşlar iki şekilde olabilir. Bunlardan bir tanesi mekanik materyalizmdir ki bu Demokritos'un ileri sürmüş olduğu, ilk defa Demokritos'un temellerini attığı bir düşünce sistemidir. Ve bu materyalizme baktığımızda evrende mucizeye yer yoktur. Çünkü her şey başka bir şeye dönüşmeyle gerçekleşir. Yani bir maddenin değişmesi başka bir maddi değişimi oluşturur ve evrende ideal olan kavramlara yer yoktur. Dolayısıyla hiçbir şekilde bir mucizeye inanmaz mekanik materyalizm. Diğer taraftan diyalektik materyalizme baktığımızda Hegel'in kullanmış olduğu bir kavram olduğunu görüyoruz. Diyalektik burada karşıtlıkların kullanılmasıyla yapılan bir akıl yürütme yöntemi olarak karşımıza çıkabilir. Bu noktada antitez, sentez, tez kavramlarının kullanılmış olması da biraz bunu gösteriyor. Diyalektik materyalizm mekanikle aynı temelde oluşur aslında, fakat tek farkı tez, antitez, sentez sürecinin eklenmesidir. Yani Hegel'in kullandığı diyalektik burada maddi olana taşınmıştır ve Hegel bunu tinsel alandan başlatmıştır arkadaşlar. Tin kavramı burada önemlidir ki bunu Geist kavramıyla açıklar Hegel. Şu şekilde göstereyim size, yanlış olmasın. Tin ve Geist kavramları bu şekilde açıklar. En başta der Geist vardı. Yani bunu tin olarak düşünebilirsiniz. Hegel de kavramların en başında Geist vardı derken Marx ve Engels'e baktığımızda arkadaşlar materyalizmde soyut bir şey olamayacağını söylerler ve en başta tinsel bir varlığın olmasını doğru bulmazlar. Bundan dolayı da en başta maddi olan bir şeyin olması gerektiğini söylerler. Yani aslında Hegel'in diyalektiğini eleştiren Marx ve Engels Hegel'in yönteminin doğru olduğunu fakat baş aşağı durduğunu söylerler. Böyle bir tabir kullanırlar. Yani baş aşağı durmasının sebebi nedir? Yöntem doğrudur fakat sentez tin ile değil Maddeyle başlamalıdır. Çünkü tin dediğimiz şey metafizik bir kavramı karşılıyor. Ruh olarak kullananlar var, mutlak varlık olarak kullananlar var tin dediğimiz zaman, ama sonuç olarak bu kavram metafizik bir kavram, yani soyut bir kavram. Bizim madde dünyamızda olan bir kavram olmadığı için Marx ve Engels bu kavramı kabul etmiyor arkadaşlar. Dolayısıyla sistemin yanlışlığı Hegel'in en başa tini koymasından kaynaklanıyor diyebiliriz. Şimdi burada baktığımızda Hegel'e göre her şey karşıtlığıyla birlikte bir sentez oluşturur. Yani bir tez beraberinde antitezini ve beraberinde bir sentezi oluşturur. Ve bu sürekli var olup devam eden bir süreçtir. Sonsuza kadar bu süreç bu şekilde devam eder. Aslında Hegel bunu doğa üzerinden açıklamaya çalışmıştır. Dolayısıyla bu döngünün sonsuza kadar gideceğini söyleyen Hegel'e göre bu aslında ezelden beri var olan bir şeydi. Yani Geist kavramı, tin kavramı en başından beri var olan bir şeydi. Fakat Marx'a göre değişim aniden gerçekleşemez. Şimdi Hegel doğa açısından bunu açıklarken Marx'a baktığımızda daha çok toplum ve tarihsel açıdan bir uygulama yaptığını görüyoruz. Yani Karl Marx bunu ne yapmış arkadaşlar? Toplum ve tarih açısından değerlendirmeye çalışmış. Ve şöyle bir ifadesi var. Altyapı ve üst yapı. Şimdi Karl Marx'ın şöyle bir düşünce sistemi var. Altyapı ekonomidir. Toplumsal açıdan, tarihsel açıdan baktığımızda. Üst yapı ise aile, siyaset, hukuk gibi kavramlardır. Ve tarihsel dönüşümler üretim süreçlerine bağlıdır arkadaşlar ve üretim yapanlar ve üretilenlere sahip olanlar olarak ayrılır. Hatta bunu yabancılaşma kavramında anlatmıştık. Dolayısıyla altyapı değiştiği zaman üst yapı da değişir. Yani ekonomi altyapı olduğuna göre ekonomi değiştiğinde aile, siyaset, hukuk gibi üst yapılarda bundan etkilenir. Dolayısıyla üst yapının değişmesi altyapının değişmesine bağlıdır diyerek burada Karl Marx bu Hegel'in diyalektik materyalizmini topluma ve tarihe uygulamaya çalışmıştır diyebiliriz. Ve bu şekilde altyapı ve üst yapı şeklinde daha çok sosyolojik bir açıklama üzerinden devam etmiştir düşüncesine. Şimdi biz Hegel'in düşüncesine geri dönersek, her ne kadar Karl Marx ve Engels tarafından eleştirilmiş olsa da Hegel'in yöntemi aslında diyalektik materyalizm olarak adlandırmamıştır. Yani Hegel burada yapmış olduğu Öne sürmüş olduğu düşüncesini spekülatif yöntem, yani kurgusal yöntem olarak açıklamıştır. Fakat diyalektiği kullanmıştır fakat tüm yöntemi bunun üzerine kurulu değildir. Yani böyle söyleyebiliriz. Bütün yöntemini bunun üzerine kurmamıştır. Mutlak idealizm adını da kullanmış aynı zamanda. Karşıtlıkları karşılaştırarak bırakmış olsaydı o zaman diyalektik sadece kullanılmıştır denilebilirdi. Fakat son aşamada spekülatif birliğe ulaşmıştır deniliyor. Yani buradan amacımız ne olabilir, söylemeye çalıştığımız şey, iki karşıtlık birleşerek sentez oluşturmaz. Fakat iki karşıtlık ortadan kalkarsa sentez oluşur. Yani tez, antitez ve sentezin sonsuza kadar gidiyor olması tezin antitezi oluşturması ve dolayısıyla bunun diğerini yok etmesi gerekir. Diğeri de ortadan kalktığında sentez oluşur. Genellikle burada verilen somut örnek şudur arkadaşlar. Bir günün içerisinde bir gece ve bir gündüz barınır. Şimdi gündüz ve gece birbirinin antitezidir. Yani tezimiz eğer gündüzse antitezimiz gece olmalıdır ve bir geceden ve bir gündüzden ortaya çıkacak şey bir gündür. Yani 24 saattir. Dolayısıyla sentez budur. Biz bu sentezin içerisinden yeniden bir gün çıkartamaz mıyız gündüz? Evet, çıkarırız. Yine bir gündüz, yine bir gece ve bu sonsuza kadar bu şekilde devam eder der Hegel'e göre. Somutlaştıracak olursak. Yani genel anlamda arkadaşlar bizim burada bilmemiz gereken şey Hegel'in diyalektiğinin başında bir metafizik varlığın olması, yani Geist kavramı dediğimiz bir kavramın yer almasıdır. Karl Marx'ın ve Engels'in ise bu durumu eleştirmesi, çünkü materyalizm dediğimiz şeyin başında bir madde olması gerektiği ve dolayısıyla Hegel'in bir şeyin başına bir ruh kavramını, bir tin kavramını, metafizik bir varlığı koymasının materyalizme ters düştüğünü söylemesidir. Eleştirileri de bu şekildedir. Dolayısıyla yöntem doğrudur fakat baş aşağı duruyordur demişlerdir Karl Marx ve Engels. Genel olarak Hegel'de bilinç kavramına baktığımızda bilincin kendi başına özgür olmadığını söyler. Bilincin özgürleşmesi tinin fenomenolojisinde betimlenen karmaşık bir süreçtir. Hegel'e göre dünyaya baktığımızda bütünüyle insan aklının bir eseri olduğunu söyler. Fakat bu sıradan bir insanın aklı değildir Hegel'e göre ve bilgimizin nesneleri bizim zihinlerimiz tarafından yaratılmamıştır. Bu nesneler başka bir zihnin eseridir ve dolayısıyla mutlak bir özne, mutlak bir zihin, mutlak bir akıl ya da bir tin gereklidir arkadaşlar. Buna da işte Geist, mutlak ya da tanrı ya da tin dediğimiz ifadeleri kullanır. Yani Geist kendini doğada ve insan aklında ifade edebilir. Dolayısıyla varoluşun başlangıcında Geist dediği kavram vardır ve bu kavramda arkadaşlar Bizim anlayacağımız şekilde Tanrı ifadesiyle örtüşmektedir diyebiliriz. Evet, Hegel'le ilgili diyalektik materyalizmi ile ilgili söyleyebileceklerimiz bunlar. Buradan hemen bir kısa not aldırabilirim. Diyalektik materyalizm ve değişim sorunu diye başlığımızı atalım. Hegel'in diyalektiğini eleştiren Karl Marx ve Engels, Hegel'in yönteminin baş aşağı durduğunu söyler. Yöntem doğrudur ancak sentez tin ile değil madde ile başlamalıdır. Diyalektik yöntemi Marx toplumsal değişimlerde kullanırken Engels düşünce ve doğa için kullanmıştır. Marx'a göre tarihsel dönüşüm üretim süreçlerine bağlıdır. Altyapı üst yapıyı etkiler ve değiştirir. Örneğin altyapı ekonomidir, üst yapı ise siyaset, hukuk, aile gibi kavramlardır. Dolayısıyla buna da tarihsel materyalizm denir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, diyalektik materyalizmle ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Aslında biraz Geist kavramını da ekleyebiliriz altına. Şöyle diyebiliriz. Hegel'e göre dünya sıradan insanların aklıyla değil, başka bir zihnin eseriyle oluşturulmuştur. Mutlak bir özne, mutlak bir zihin, mutlak bir akıl ya da mutlak bir tin gereklidir. Buna Tanrı, Geist ya da mutlak ismini vermiştir diyebilirsiniz. Geist kendini doğada ve insan aklında ifade eder. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda mantıkçı pozitivizmle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.